Merhaba, merhaba güzel insanlar. Şu an Ayvacık Gökçeçakmak'tayım. Gökçeçakmak köyündeyim. Göreve geldik burada. Dalından hurmayı görüyorsunuz. Dalından hurma. Bu ağaçta çok hurma vardı da bir tane kalmış. Hurma çok lezzetli ve çok insan sağlığına faydalı bir şeydir arkadaşlar. Yalnız burada bir tane daha bir bitki var. Bu bitkinin adını ben bilmiyorum. Bu bitkinin adını bilen var mı arkadaşlar? Bir de şurada küçük hurmaya benziyor. Yani hurmanın küçüğü gibi. Bunun ismini de bilmiyorum ben. Bakın şurada bir tane daha hurma gördüm arkadaşlar. Bu bitkinin ismini bilen var mı? Bilen varsa söyleyebilir mi arkadaşlar? Yeniyor mu? Nasıl? Tadı nasıl? Şu an güvenip de yiyemiyorum yani. Hurmanın aynısı. Hurmanın küçüğüne benziyor ama emin olamadım.
Ben sana tarif edeyim.
Evet. Bahçenin sahibi abimiz geldi şimdi. O anlatacak. Bunun ne olduğunu şimdi söyleyecek arkadaşlar.
Bunun esas adı ben bildiğim yabani hurma, ovaz derler. Bu yabanisi. Yanındakini ver. <clears throat> Bu da buna aşlanan Trabzon hurması. Trabzon hurması mı? Ne diyor? Trabzon şeyi.
Evet.
Ovaz. Bu da yenir. Bu da yenir. Bunun çok şifalı olduğunu söylerler. Bu yabanisi, bu evenisi.
Evet arkadaşlar, abimiz bize bunun ismini de söyledi. Ne kadar faydalı olduğunu da söyledi.
Evet.
Çok faydalıymış. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun güzel insanlar.